Seval Güneştekin, Kanal Türk. Efendim, Adana'da MİT'e ait olduğu sonradan ortaya çıkan ve jandarma tarafından aranmak istenen tırlarla ilgili olarak bugün farklı şeyler ortaya atıldı. Tırların e, mühimmat taşıdığı iddiasıyla durdurulduğu e, noktasında görüşler var. Özellikle muhalefet kanadından e, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu MİT'i silah kaçakçılığı yapmakla suçladı. E, siz neler söyleyeceksiniz e, ve o tırlar neler taşıyordu? Teşekkürler.
Şimdi değerli arkadaşlar, bir defa bu ifadeyi kullanan kişi bu ülkenin bir muhalefeti olamaz. Dünyada Milli İstihbarat Teşkilatları ne gibi görevler yaparlar, bunlar bellidir. Ne yazık ki Türkiye'deki ana muhalefetin genel müdürü Milli İstihbarat Teşkilatı'nın görev alanlarını bilmeyecek kadar ne yazık ki bulunduğu makamdan uzaktır. Tavsiye ediyorum, yirmi altıncı maddeyi açsın, okusun. Bir defa savcı benim iznim olmadan kalkıp böyle bir müdahalenin içine giremez. Adalet Bakanlığı'nın haberi olmadan böyle bir müdahalenin içine giremez ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın ne getirip ne götürdüğüne bakamaz. Bu, bu paralel yapılanmanın işte diğer bir versiyonudur. Biliyorsunuz daha önce şurada kısa bir zaman önce atılan adımın bir başka devamıdır. Ne yazık ki burada jandarmamız da kullanılmıştır. Tabii burada gerek bu savcıyla ilgili, gerekse jandarmayla ilgili, tabii komuta kademesini kastediyorum. Oradaki Erat'ı kastetmiyorum. Hepsiyle hukuki süreç başlatılmıştır. Gereği de bunlarla ilgili yapılacaktır. Kendi Milli İstihbarat Teşkilatı'nı dünyaya bu şekilde lanse eden bir insanın vatanseverliğinden ben şüphe ediyorum. Başka bir şey söylemeye de gerek yok.